Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde maskeleme olayı nasıl yapılıyor? Hep birlikte onu göreceğiz. Şimdi bir Flash programını açıyoruz. E, File'dan import, import to stage'den masa üstünden resmimizi alıyoruz. Aldığımız bu resmi ekranda görüyoruz zaten. Ekranda tıkladığımız zaman bu sol kısımda, sağ ekrana göre sağ kısımda boyutlandırma var. Bir, benim açtığım dosyanın boyutu beş yüz elliye dört yüz olduğu için ben bunu otomatik olarak sağ kısımda ayarlıyorum beş yüz elliye, çünkü tam kareye otursun diye beş yüz elliye dört yüz veriyorum ve gördüğünüz gibi tam kareye oturmuş gibi. Ve ben bunun pozisyonunu sıfıra sıfır verdiğim zaman tam kutucuk üzerine oturduğunu göreceksiniz. Buradan ee, siz de görüyorsunuz, layer açanın, Mehmet Hoca'nın dediği gibi layer açanın anası ağlamaz. Buradan yeni bir layer açıyoruz çünkü yeni bir maskeleme olayı yapacağız. Burada şu boş kareyi tıkladığımız zaman burada kareyi tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi kutucuk oluşturuyoruz. Bu kutucuğun rengini herhangi bir renk gire değiştirebiliriz şu bu sol kısımda, ama ben mavi olarak seçtim daha belirgin olsun diye. Şimdi bu zaman çizelgesinde gördüğünüz gibi e, bu alttaki resmi maske olayını anlatacağımız için alttaki resim her zaman F beşliyoruz çünkü görüntü olduğu gibi gelsin diye. E, biz bunu yüzüncü zaman çizelgesinde oldu yapacağımız için yüzüncü frame'e kadar getiriyorum. Ben şimdi alt taraftaki layer ikiyi e, F altılıyorum. Neden F altılıyorum? Burada sağ tıklayıp sağ tıklayıp burada insert break, e, insert keyframe dediğim zaman da e, aynısı olacaktır. Ama ben kısa yoldan F altı diyorum. Hem bu size zaman kazandıracak hem de sınav esnasında e, neler yapacağınızı da karıştırmamış olursunuz. Ben burada F altılıyorum ve bu zaman çizelgesinde başlangıçta gördüğünüz gibi ve son e, ellinci zaman çizelgesine geldiğimiz gibi başta ve sonda. Ben bu olayı e, sonuncu ellinci zaman çizelgesinde tıkladığım zaman bunu sona getiriyorum ve tekrar yüzüncü zaman çizelgesinde F altılıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar ekran kaydoldu ve ben bunu tekrar zaman çizelgesinde başa getirdiğim zaman e, buradaki olay e, tamamen sağa ve sola gidiş olayını yaptık. E, ben burada sağa tıklayıp e, Create Shape Tween dediğim zaman ve ekranda da zaten görüldüğü gibi nasıl hareket ettiğini görüyoruz. Create Shape Tween dedikten sonra burada e, maskeleme olayını verdiğimiz için layer'ın sağa tıklayıp layer üzerinde sağ tıklayıp Mask dediğimiz zaman ve ekranda da zaten görüldüğü gibi ve ben buradan Control Enter dediğim zaman ön izleme şey, ön izlemesini de görmüş oluyor. Görüyorsunuz alttaki resmi, e, resim nasıl maskelendiğini görüyoruz. Bu şey şu an bir dahaki derse görüşmek üzere.